Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize ve üzerimize olsun inşallah. Hepimizin ve bütün İslam aleminin Kadir Gecesi mübarek olsun. Allah Celle Celaluhu inşallah Kadir Gecesi ile alakalı birkaç kelam edip sizlerle paylaşmak istedim. Malum koronadan bir araya gelemiyoruz. Hiç olmazsa böyle bir dertleşelim beş dakikada olsa. Evet değerli kardeşlerim, on bir ayın Sultanı Ramazan-ı Şerif ayı artık aramızdan ayrılıyor. Üzülüyoruz. Allah'ım inşallah e, hakkımızda şefaatçi eylesin. E, tabi bu on bir ayın Sultanı Ramazan-ı Şerif ayın içerisinde bin aydan daha hayırlı olan bir gece inşallah bu gece idrak edeceğiz. Allah nasip kısmet ederse. Bu gecemiz Kadir Gecesi. Kur'an-ı Kerim'de de indirildiği üzere biliyorsunuz. İnna enzelnahu fi leyletil kadri. İşte Kadir Gecesi bin aydan hayırlıdır. Sen o ayın ne olduğunu biliyor musun? Mevla buyuruyor. Tabi bu gecede kısacık hemen sizin de aklınızda kalacak şekilde ne yapabiliriz değerli kardeşlerim? Bir kere özellikle inşallah bu gece yatsı namazında camiye gidelim. Herkes yürüme mesafesinde gidebiliyor inşallah. Camilerimize gidelim değerli kardeşlerim. Cemaatle namaz kılalım. Cemaatte rahmet vardır, bereket vardır. Cemaatte bir kişiyi Allah affetse onun hürmetini diğerlerini de affeder. Onun namazını kabul etse onun diğerlerinin de namazını onun hürmetine kabul eder. İnşallah bu gecede şöyle dua edelim değerli kardeşlerim. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe. Ne demek? Hazreti Ayşe annemiz rivayet ediyor bu hadis-i şerifi. Peygamber Efendimiz bu gece geldiği zaman böyle dua ederdi. Ne demek? Ey Allah'ım, ey Allah'ım gerçekten sen çok affedicisin, affı seversin, beni de affeyle, bizi de affeyle diye dua edelim. Özellikle değerli kardeşlerim, özellikle bu gece, e, dün akşam malum biliyorsunuz Filistin'deki iftarda e, teravih namazı kılan, iftar yapan Müslüman kardeşlerimize zalim e, Yahudiler, e, İsrail askerleri e, sesli bomba attılar, sis bombası attılar, onları yaraladılar. altmış yetmiş tane yaralımız var. Rabbim şifa ihsan eylesin. Ölecek olanlar şehitlik nasip eylesin Rabbim. Onlara dua edelim. Yani Müslüman duasında mazlum kardeşlerini unutmamalı. Filistin'e, Suriye'ye, Irak'a, İran'a, Felluce'ye, bütün İslam alemine, Suriye'deki mazlum kardeşlerimize dua edelim inşallah. Değerli kardeşlerim, inşallah elimizden geldiği kadar bu geceyi dolu geçirelim. Mümkünse televizyon ve telefondan uzak duralım. Allah'ın için yapacağımız şeyler hemen kısaca ben size hatırlatayım dedim inşallah. Dediğim gibi Filistin'e, Suriye'ye özellikle dua edelim ve bütün İslam alemi için dua edelim. Onlar bizim kardeşimiz. Rabbim kardeşimin, bir Müslümanın sıkıntısını giderin, Allah da sıkıntısını giderir. Hem dünyada hem ahirette. İnşallah bu konuda dertli olalım. Bu gece uyanık olalım lütfen. Allah rızası için. Evet, bu gecede ne yapalım? Mümkün mertebe akşam iftarımızı yaptıktan sonra ailecek camiye gidebiliyorsak camiye gidelim. Mümkün mertebe yatsı namazlarını kılalım. Camide kıldırmazlar büyük ihtimalle. Evde teravih namazlarımızı kıldıktan sonra inşallah birazcık dinlenip ondan sonra geceye doğru, gece on ikiden sonra artık ne yapalım?
Eğer mümkünse gusül abdesti alalım. Gusül abdesti alalım. Abdest alalım ve arkasından oturup yüz defa Estağfurullah el azim ve etûbü ileyh. Hocam ben bunu söyleyemem diyen varsa estağfurullah çeksin. Yüz defa en azından. Estağfurullah çeksin. Günahlar için tövbe istiğfar etsin Mevla'dan. Hemen arkasından kaza namazı varsa en azından birkaç günlük kaza namazı kılsın. Ve bu gece, bu kaza namazlarının arkasında da dua etsin Mevla'ya. Ve en önemlisi değerli kardeşlerim, bu gecede teheccüd muhakkak kılalım. Teheccüd namazı zaten çok mükemmel bir namaz. Farzdan sonra en üstün namaz. Bu gece teheccüd namazı kılalım. Bütün ümmeti Muhammed'e dua edelim. Kardeşlerimize, çoluğumuza, çocuğumuza, vatanımıza, milletimize, askerimize, polisimize, hükümetimize dua edelim. Allah hükümetimize de razı olacağı kararları aldırmayı nasip eylesin inşallah. Teheccüd namazı kıldıktan sonra ne yapalım? Hocam birazcık dinlenelim, bir soluklanalım, bir çay içelim, bir su içelim. Hemen arkasından Kur'an bu gecede indirildi. Muhakkak Kur'an okuyalım yüzüne. Hocam ben bilmiyorum. Çocuğunu okut, beraber dinleyin. Eşini okut, beraber dinleyin. Kur'an aç, yüzüne bak en azından. Yani muhakkak değerli kardeşlerim, bu gecede Kur'an indi. Bu gece Kur'an okuyalım. Ve ümmete, ailemize, çoluğumuza, çocuğumuza, çoluğumuzun çocuğumuzun İslam'a göre yaşaması için, ahlaklı olması için, dini mübin İslam'ı öğrenmesi için dua edelim. Ve en sonunda değerli kardeşlerim, gece bitmeden sahur, gecenin son bölümünde de biliyorsunuz Kadir Gecesi namazı var. Hemen bunu da tarif edeyim değerli kardeşlerim. Kadir Gecesi namazı kolay. İki rekattır değerli kardeşlerim. Kolay olsun diye en kolayını seçtim. İki rekat. He, bir rekatta bir Fatiha, yedi tane İhlas okunacak. Bir Fatiha, yedi İhlas. Bir Fatiha, yedi İhlas. Yani birinci rekatta bir Fatiha, yedi İhlas. Sonra ikinci rekatta bir Fatiha, yedi İhlas okuyoruz. Namazın sonunda yetmiş defa Estağfurullah el azim ve etûbü ileyh diyoruz. Tesbihi alalım. Estağfurullah el azim ve etûbü diyelim. Ve bu namazın da sevabı da o kadar çok mükemmel. Zaten gruplara da attım bu namazı. Anasını babasını affetmedikçe Mevla oradan yerinden kaldırmaz buyuruyor. Yani bu gece anamıza, babamıza, çoluğumuza, çocuğumuza, geçmişlerimize rahmet, ölenlerimize, geçmişlerimize, anamıza, babamıza, bütün akrabalarımıza, komşularımıza, evlatlarımıza, bütün mazlumlara, bütün dünyaya yardım etmesi için Mevla'ya niyazda bulunalım, dua edelim, estağfurullah çekelim, tövbe istiğfar edelim. Allah Celle Celaluhu gecenizi mübarek eylesin, gündüzünüzü, gündüzünüzü mübarek eylesin. Rabbim inşallah Celle Celaluhu cümlemizi imandan, Kur'an'dan ayırmasın. Cümleten Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.